Bayram mübarek olsun. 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 İnşallah bu kötü gidişe dur demek üzere. İnşallah. Sizlerin desteğiyle, duanızla sırtımızı Toros Dağları'na verip ufkumuzu Ankara'ya, gözümüzü diktik Allah'ın izniyle. Bizi o zaman bakanlıktan başbakanlığa taşıyan güç bu dağlardan aldığım güçtü. Buranın insanlarından aldığım destekti. Şimdi de inşallah Ankara'ya tekrar dürüstlüğü, yolsuzluklara karşı dürüstlüğü, yoksulluğa karşı bereketi, yasaklara, baskılara karşı özgürlüğü getirmek üzere yola çıktık arkadaşlarımızla. Ve en çok güvendiğim illerden biri Karaman'dır. İl başkanımız da görev aldıktan sonra süratle örgütleniyor. İnşallah teşkilatımızı tez zamanda tamamlayacak. Sarıveliler Belediye Başkanımız zaten Halil Kulak bizim kurucumuz, partimizin kurucusu ve tek belediye başkanımız. Bu dağlardaki yörük obalarıyla biz baba dostuyuz, ata dostuyuz. İnşallah hep beraber bu kötü gidişe dur diyeceğiz. Geliyorlarmış. Orada neredeyse bir yarım saat. Ay bizi bir de ya Allah, Bismillah. Allah hayırlara vesile kılsın. Güzel sözler. Hadi bakalım. Hadi. Kemal Ağa'nın yanında il başkanı. Eminim. Hamdolsun. Daha önce de geldiydik, hatırladın mı?
Evet.
Bu da Sara.
Hayırlı bayramlar. Sağ olun, teşekkür ettim, memnun oldum.
Bilmiyorum, şunlardan sonra buyurun. Seçildi. 2-3 gündür bayram vardı. Bayram arasında seçtiler, aldılar.
Sen kendi bahçede.
İyi bayramlar. Buradan devam ediyoruz abi. Buyurun ikram edelim. Buyurun.
Abdullah.
Abdullah Bey. Abdullah Bey, Genel Başkanımız çağırıyor ön tarafa.
Normali 10 lira.
Evet efendim.